Şu direğin arkası var. Şu direğin arkasından
Şu olay şu.
Yukarıdan orta dedi, kurşun böyle iner.
Tabii şuradan. Akşam zile basıyor işte. Hanımı zile basarken ateş ediyorlar, vuruyorlar, yere yığılıyor. Hastaneye götürüyorlar. Bizim bildiğimiz sadece bu ama 7 seferde tekere kesildiğini biliyor sadece. Bilgisi var ama emniyete bildirmemiş sadece. Emniyete bildirmemiş işte, aniden vuruyorlar işte arka tarafından. Sırtından vurmuşlar, bir de kafasından vurmuşlar. Zile basınca şimdi bu adam zile basıyor. Mecbur şöyle zile basınca arkası böyle dönük. Arkası böyle zile böyle basınca ne olur? Arkası dönük.
Ya işte arabadan inince bu tarafa
Tamam işte zil.
Poşetler var elinde zaten.
gitti.
Efendim? Ha, poşetler var.
Poşetler var.
Şimdi sen olsan zile basınca böyle mi dönersin? Bu yana mı dönersin? Dönemez. Mutlaka bu arkası dönük vuruyor.
Arkası dönük vuruluyor zaten değil mi?
Biri buradan vuruluyor, biri de sırtından vuruluyor. İki el atışı yapılıyor zaten. Bizim duyduğumuz öyle yani.
Buradan işten geliyor yayınca. Burada tam yeni olmuş olay.
O da yok içeride.
Tutmuş adam.
Kardeşi var. Kardeşi var yani.
Kardeşi yukarıda.
Olabilir mi diye düşünüyorum.
Şimdi o karşıda olsa adam büyük ihtimal görür onu dikkat eder.
Adam Buralarda ayak izi de mutlaka vardır da akşam çünkü ben bilmiyorum. Mutlaka ayak izi, sigara izmariti.
Vallahi çimlenmiş.
En ihtimal bu var. Bunun arkasında saklanıp var.
Bunun kapısı mı?
Çünkü o geldiği zaman direkt ben geri çıktı.
Polisler inceledi.
Bu tarafa bakmaz ki. Yok yok, hiçbir tanıyorlar daha ya.
O gece sivil polisler gezinmiştir mutlaka. O doğru değil mi? Gece olmuştur ya şimdi. Şimdi bir sıcağı sıcağı. Uzman oldu işte.
Çıkıyor orada yani şu şurada yapınca konuştu.
Ya orada o konuşuyorlar, o kadar mı?
Ha o kadar. Konuşuyor.
Kerem, gelsene orada.